ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Şeyhülislam Muhammed İbn Abdülvahhab rahimahullah'ın Kitab-ı Tevhid adlı risalesiyle yine tekrardan bir arada beraber bulunuyoruz. Bu kıymetli, değerli risaleyi okumaya devam ediyoruz. Uzun bir süreden beri. Bu hafta inşallah <clears throat> öğreneceğimiz, işleyeceğimiz konu, Müellif rahimahullah'ın da bizlere burada değindiği üzere Babun ma ca'e fî men lem yakna bil halfi billah. Allah Teala'ya, Allah Teala'nın adı anılarak Allah'ın adıyla yemin edilen kimsenin onu kabul etmemesi. Pardon, onu kabul etmesi ile ilgili bab. Yani bizlere müellif rahimahullah burada bir kimse karşısındaki kişinin Allah'a yemin ettiğini duyarsa onu kabul etmesi gerektiği, çünkü Allah'ın ismi anıldığı için kalbinde Allah'a duyduğu tazimin bir sonucu olarak Allah-u Teala'yı yüceltmenin, Allah-u Teala'yı kalbinde gerçek manada birlemenin bir sonucu olarak da ne yapmalı bu kimse? Duymuş olduğu o yemini binaen o yemine bağlı olarak o sözün kabulü gerekir. Yani bir insan sana gelip Allah'ın adını anarak bir haber veriyorsa genel manada Ve sen de bunun doğruluğuna yani inanıyorsan yahut zannı galibince doğru olduğunu tahmin edebiliyorsan veyahut karinelerin, ipuçların varsa onun söylediğinin doğruluğuna dair, bunun bir sonucu olarak da ne yapıyorsun? O kimsenin yemin etmiş olduğu, Allah'ın adını alarak yemin etmiş olduğu o yemine binaen daha da buna inanıyorsun. Kalbinde tazim ettiğin Yüce Allah'ın <clears throat> ismi anıldığı için o haberin doğruluğu senin katında bir nebze daha ne yapmış oluyor? Pekişmiş oluyor. Güçlenmiş oluyor. Bazı ilim ehli, müellif rahimahullah'ın burada zikretmiş olduğu bu babı daha dar manada işlemiş, daha dar manada anlamış. Demişler ki, yani buradaki yeminin konu olduğu, mevzu bahis olduğu mesele, kişiler arasında husumetten, anlaşmazlıktan mütevellit, anlaşmazlıktan doğan sıkıntılar ve anlaşmazlıklara mukabil yemin edildiğinde suçlanan kimse, bir şeyle itham edilen, suçlanan kimse şayet yemin ederse bizim onun o yeminini kabul etmemizle alakalı bir bab olarak ele almışlar. Yani dikkat ederseniz daha dar bir husus. Yani bir kimse başka bir kimse üzerine bir suç nispet ediyorsa, bu konuyla ilgili de bir hücceti, bir delili yoksa, burada muddaa aleyhi olan, hakkında dava açılan, davalı olan kimse ne yapılır? Yemin etme talebinde bulunulur. Kendisine denilir ki, şurada muddai var, yani davacı var. Senin şöyle bir şey yaptığını veya senin üzerinde şöyle bir hak iddia ediyor. Elinde bu iddiasını güçlendirecek, kuvvetlendirecek bir delili de yok. Mahkeme olarak ne istenir o kimseden? Davalı olan, yani kendi üzerine suç itham edilen, suçlanan kimseden ne istenir? Yemin etmesi istenilir. Şimdi ortada delil yok. Delil bulmak imkansız. Diyor ki falancanın diyor giymiş olduğu gömlek benim gömleğim. Abi ipucu yok, bir delili yok. Böyle bir neyde bulunuyorsun sen?
İddiada.
İddiada bulunuyorsun. Davalı oluyorsun. Davacı oluyorsun, davacı. Ancak bu suçla suçlanan kimse ne sunabilir? Mahkeme heyetine, kadıya.
Delil.
Delil yok.
Değil mi?
Yemin edecek. Diyecek ki vallahi de billahi de tallahi de bu gömlek benim.
Benim.
O kimse bu yemin ettikten sonra karşıdaki iddiada bulunan kimsenin artık şer'an ne yapması lazım bu yemini? Kabul etmesi lazım. Allah Teala'nın bu meseleyle ilgili hükmü bu. O kimse yalan söylüyorsa onun yemini ne olur arkadaşlar? Çok ilim ehline göre yemin gamus, kişiyi batıran, yani kişiyi cehennemin ateşine sokan, büyük günahlardan olan yalan yere, Allah'ın adı anılarak yalan yere yapılmış bir yemin olur ki onun cezası, ukubeti daha büyüktür, ahirettedir. Ama sen olayı mahkemeye taşıyan olarak, hak talebinde bulunan kimse olarak senin üzerine düşen nedir? Onun yapmış olduğu yemini kabul etmendir. Çünkü Allah'ın adını andı. Senin tevhidinin kemale erdiğinin bir göstergesi de diyor ilim ehli. Çünkü sen muvahhidsin, Allah-u Teala'yı birliyorsun, tazim ediyorsun, yüceltiyorsun. İbadetini ve kulluğunu yalnızca ona yapıyorsun. Bunun göstergelerinden, alametlerinden bir tanesi de nedir arkadaşlar? Senin o sevdiğin, o birlediğin, yaratıcın olarak kabul edip buna binaen bütün ibadetlerin yalnızca ona yönelttiğin o ilahın adı anıldığı için, onu tazim ettiğinden dolayı kalbinde böyle bir yere sahip olduğu için karşı tarafın söylemiş olduğu sözü kabul ediyorsun. İnanıyorsun. Hatta İmam Buhari ve Müslim rahimahullah sahihlerinde bir rivayette bulunuyorlar. İsa aleyhisselam hırsızlık yapan bir adam görüyor. Yani diyor ki İsa aleyhisselam adama "Esarakte", yani hırsızlık mı yapıyorsun? Çaldın mı? O da diyor ki "Kella vellezî la ilahe illa hu." Yani kendinden başka ibadete layık hak ilah olmayanın adına yemin olsun ki hayır, çalmıyorum. Yani İsa aleyhisselam görüyor, adam bir şey götürüyor oradan. Tamam. Yani zahiren baktığın zaman ilim ehli diyor ki yani hırsızlık yapıyor olarak da gözükebilir. Yahut kendi hakkı olan bir malı oradan alıyor da olabilir. Bu ihtimal var. İsa Aleyhisselam'ın gördüğü zahir olan onun çalmış olduğu hissine kapılıyor. Onun hareketlerinden dolayı. Ve soruyor ona esarakte, hırsızlık mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Diyor ki adam kella. Yani asla hayır. Hırsızlık yapmıyorum. Vellezî lâ ilâhe illâhu. Allah'ın adını anarak kelime-i tevhidle yemin ediyor adam. İsa Aleyhisselam ne diyor? Bakın yani tevhidin kamil olduğu, mükemmel olduğu peygamberlerden biri olan İsa Aleyhisselam diyor ki amentu billah. Amentu billah. Allah'a iman ettim. Çünkü sen Allah'ın adını andın. Allah'ın adını zikrettin. Allah'ın adını zikrederek sana nispet etmeye çalıştığım, isnat etmeye çalıştığım suçu kendinden ne yaptın?
Aleykümselam. Aleykümselam. Uzaklaştırdın. Diyor ki İsa Aleyhisselam, Amentu billah ve kezzebtu ayneyye. Allah'a iman ediyorum. Seni doğruluyorum manasında. Ve gözlerimi de ne yapıyorum diyor? Yalanlıyorum. Yani gözlerime inanmıyorum. Çünkü gözlerim zahiren senin çaldığını gördüm. O hisse kapıldım. Ancak sen artık burada Allah'ın adını andın. Ne oldu? Benim için artık Allah'ın adını andıysan bu artık bu şekilde kabul edilmesi gereken, tevhidin bir kemali olan bir şeydir. Ben de ne yaparım diyor? İman ederim diyor. Yani gözlerim yalan söyledi diyor. Allah'a da iman ettim diyor. Yani müellif rahimahullah dikkat ederseniz bundan önceki derslerimizde, bundan önceki derste neye değinmişti? Allah'tan başkasının adına, adı anılarak yemin edilmenin küfür olduğuna, şirk olduğuna, kişinin kalbindeki Allah'tan başka, Allah'tan gayrı adını andığı kimseye duyduğu tazimin ölçüsüne göre de bunun ya büyük şirk ya da küçük şirk olduğuna beyan etmiştik. Bunu açıklamıştık, söylemiştik. Buradaki bapta ise yeminin tevhidle alakalı olan bahsini işliyoruz, ilişkisini işliyoruz. Yani eğer bize birisi gelip yemin ediyorsa bu konuda da onun yalanına dair elimizde bir karinemiz, ipucumuz, zannı galibimiz yoksa ne yaparız? Ona iman ederiz. Daha dar manasıyla da birisine suç nispet ediliyorsa, bir iddiada bulunuluyorsa ve konuyla ilgili bir delil yoksa o kimseden ne talep edilir? Yemin etmesi talep edilir. Ve yapmış olduğu yemine mukabil de etmiş olduğu Allah'ın adını anarak etmiş olduğu yemine karşılıkta ona, onun o sözüne inanılır. Onun o sözü doğrulanır. Burada İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan bir rivayet nakletmiş müellif. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal, la tahlifu bi abaikum. Babalarınızın adını anarak babalarınız adına yemin etmeyin diyor. Bu Arap cahiliye döneminden kalan bir adet. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın gönderildiği, İslam'ın yeryüzüne yayılmaya başladığı o ilk dönemlerde de dil alışkanlığı olarak sahabenin söylediği yemin türlerinden birisi. Yani insanlar babalarının adına yemin ederlermiş. Böyle bir adet var. Geçen derste biraz bunlara bahsetmiştik. Bunlara değinmiştik. Nebi Aleyhisselatü Vesselam bunu nehyediyor. Diyor ki: La tahlifu bi âbâikum. Babalarınızın adını anarak yemin etmeyin. Hatta bir rivayet var. Bu rivayetin İbn Hacer Aleykümselam. İbn Hacer rahimahullah mürsel olduğunu söylüyor. Aleykümselam. Bu rivayette İbn Ömer, Abdullah İbn Ömer hatırladığım kadarıyla babasının adına yemin ediyor. Bunu Aleyhisselatü Vesselam duyuyor. Onun babasına yemin ettiğini. Aleyhisselatü Vesselam diyor ki وَلَوْ أَنَّ أَحَدَكُمْ حَلَفَ بِالْمَسِيحِ لَهَلَكَ. Yani bırakın babanızın adına yemin etmeyi. Şayet sizlerden birisi Mesih, Meryem oğlu İsa'nın adını anarak yemin etse, onun adını anarak yemin etse diyor lehelek. Ne olur?
Alakalı.
Helak olur, mahvolur, azaba düçar olur. Yani bırakın babanızı, babalarınızdan daha hayırlı olan İsa Aleyhisselam'ın adını ansanız bile bu yeminin bir neyi yok, kıymeti yok. Bırakın kıymetinin olmasını, sizin helaka uğramanıza da bir sebep olur diyor Aleyhisselatü Vesselam. Vel mesihu hayrun min âbâikum. Mesih ise sizin atalarınızdan, babalarınızdan kat kat hayırlı bir insandı. Buna rağmen ne Mesih Aleyhisselam'ın, İsa Aleyhisselam'ın adına yemin edebilirsiniz, ne de kendi babalarınızın adına yemin edebilirsiniz diyor. Hafız İbn Hacer diyor ki: "Hâzâ murselun yetekavvâ bi şevâhidihi." Bu eser, bu hadis mürsel bir hadistir. Şahitleriyle birlikte diyor güçlenir, sıhhat kazanır. Yine Nebi Aleyhisselatü Vesselam mesela cahili Araplarında çokça görülen bir yemin türü var. Emanet. Yani vel emane diyerek emanet kelimesini zikrederek yemin ederlermiş. Diyor ki Aleyhisselatü Vesselam men halefe bil emaneti feleyse minna. Sahih hadis. Kim emanet kelimesini zikrederek yemin ederse bizden değildir diyor Aleyhisselatü Vesselam. Yani bunlar cahili Araplarında gözüken yemin türleri. Seleften de bununla ilgili ilginç rivayetler var. İlim ehli zikrediyor. Ebu Nuaym Hilye adlı kitabında Ziyad İbni Cerir el-Eslemi'den naklediyor. Ziyad İbni Cerir el-Eslemi emanet kelimesini zikrederek yemin eden bir adamı duyunca ağlamış. Yani çünkü demin daha önceki derslerimizde de söyledik. Yani Araplarda hala bu sokakta yürürken duyacağınız yemin türlerinden bir yemin türüdür. Vel emane diye böyle adam yemin eder sana bir söz söyleyeceği zaman. Senin onun sözüne inanmanı istediği zaman. Bu Ziyad İbn Cerir böyle duyunca birisinin emanet kelimesini zikrederek yemin ettiğini. Çünkü yani emanete hıyanet etmemek, emaneti muhafaza etmek, emaneti korumak güzel olan şeylerdendir. İnsanların sevdiği özelliklerden, hasletlerden bir tanesidir. Yani bu da insanların sevip saydığı bir şey olduğu için insanların nezdinde İnsanlar katında anıldığı zaman böyle söze biraz daha fazla inanılır. Söz biraz daha pekiştirilmiş, vurgulanmış olur. Tekit edilmiş olur. Bu zat, seleften bu kimse ağlıyor. Emanet kelimesi zikredilerek yemin edildiğini duyunca şöyle ilginç bir şey söylüyor. Diyor ki: لَاِنْ تُحَكَّ أَحْشَائِي حَتَّى تُدْمَا أَحَبُّ إِلَيَّ مِنْ أَنْ أَحْلِفَ بِالْاَمَانَةِ. Yani diyor, bağırsaklarım, midem böyle kazınıp sökülse ve kan aksa, oluk olup kan aksa, bu diyor, yani bana böyle bir diyor bela başıma gelse, böyle bir acı çeksem, acı çekeceğim bilsem, yerhamükallah, böyle bir şeye maruz kalmak benim için emanet kelimesini zikrederek yemin etmekten daha sevimlidir diyor. Yani görüyorsunuz, selefin şirke olan yaklaşımı nasıl? Onlar şirki duyunca Allah'ın adından başka bir şeyin adı zikredilerek yemin edilmeyi işitince nasıl tiksiniyorlar ve bunu nasıl böyle nasıl benzeterek, bir şeylere benzeterek insanlara bunun çirkinliğini, hoş olmadığını göstermeye çalışıyorlar. Yine Nebi Aleyhisselatü Vesselam diyor ki men halefe bi şeyin dunallah fakat eşrak. İmam Ahmet rivayet etmiş bunu. Ömer radıyallahu anh'tan. Kim diyor men halefe bi şeyin dunallah. Allah'ın dışında herhangi bir şeyle kim yemin ederse, onun adını anarak kim yemin ederse fakat eşrak, ne yapmış olur? Allah'a ortak koşmuş, şirk koşmuş olur. Yani bu da tevhidin bir konusu arkadaşlar. İşte Nebi Aleyhisselatü Vesselam diyor ki La tahlifu bi âbâikum. Müellif rahimahullah da burada zikretmiş. Babalarınızın adını anarak yeminde bulunmayın, yemin etmeyin. Men halefe billahi felyasduk. Diyor ki Aleyhisselatü Vesselam. Kim de Allah'ın adını anarak yemin ederse felyasduk. Ne yapsın? Yemininde sadık olsun. Doğru yere yemin etsin. Yani yalan yere yemin etmenin de hatırlarsanız geçen haftaki rivayetlerden söylemiştik İbn-i Mesud rivayetinde. Allah Teala'ya nasıl karşılaşacak bu kimse? Allah Teala onu öfkelenmiş bir şekilde, gazban bir şekilde, gazap ederek bir şekilde şey yapmış olacak, Allah'ın karşılayacak. Yalan yere yemin etmenin de akıbeti büyük, büyük günahlardır. Kim yemin ederse diyor felyastuk. Doğru söylesin, doğru yere yemin etsin. Ve men hulife lehu, kime yemin edilirse, kim kendisine yemin edildiğini duyarsa men hulife lehu billah, Allah'ın adı anılarak, Allah'ın adı zikredilerek sana gelip yemin ediliyorsa diyor ki felyarda, o kimse de ne yapsın? O yemine razı olsun.
Kabul etsin. Genelde bu hadisi ilim ehli hangi bapta işlediğini söyledik az önce. Husumetlerle, anlaşmazlıklara düşüldüğünde, birisinin birisinin üzerinde hak iddia edip delili olmadığı gibi meselelerde genelde ilim ehli bu hadisi kullanıyor. Hem orada kullanılabilir hem daha umum konularda kullanılabilir. وَمَنْ لَمْ يَرْضَ فَلَيْسَ مِنَ اللّٰهِ. Kim de razı olmazsa, yani sen gidiyorsun, mesela diyorsun ki bu telefon benim, sende olan, yani karşıda bir kimse senin dışında başkasının sahip olduğu bir telefonun kendine ait olduğunu ne yapıyorsun? İddia ediyorsun. İddiada bulundun sen, değil mi? Buna iddia denir. İspatlamaya yönelik de hiçbir elinde hüccetin, delilin, ipucun yok. Ne faturanı saklamışsın, ne sana şahitlik edecek birileri var. Böyle bir şey yok. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz o kimseye diyoruz ki bak falanca zat, kadı gidiyor kimseye diyor ki bu telefonun sana ait olmadığını, kendisine ait olduğunu söylüyor. O kimse de diyor ki vallahi de ve billahi de ve tallahi de bu telefon benimdir. Artık bu dakikadan sonra ne arkadaşlar? Tevhidi bilen bir kimse için kalbinde Allah'ın ismi kendine böyle yer bulmuş bir kimse için bu yemin onun için nedir? Bitmiştir. Yani olay bitmiştir. Daha artık onunla ilgili bir şey söz etmemesi lazım. Ya işte benim falan yok. Bitti, razı olacaksın. Bitti. Bir iddiada bulundum. Belki senin telefonuna benziyor onun telefonu. Bir ipucun da yok. Aynısı onda da var. Diyor ki Aleyhisselatü Vesselam, kim de razı olmazsa bu yemine, edilen yemine kim razı olmazsa feleyse minallah. Allah ondan beridir. Allah senden beridir. Yani bunun ne olduğunu gösteriyor? Büyük bir günah olduğunu gösteriyor. Edilen yemine razı olunmaması onun büyük bir günah olduğunu gösteriyor. Subhaneke Allahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.